Mıknatıs. Mıyız?
Devam ediyoruz. Hızlı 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 hızlı, hiç vakit kaybetmeden.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be.
Spike yerleştirildi.
Merhaba arkadaşlar, ben Bex diyeceğim de birden laps diye çıkacak biri önüme. Geliyor, önüme geliyor.
Bye bye. Ciao.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi olsun arkadaşlar. Raze aldıysanız böyle şeylerin önemi yok. Böyle şeyler önemsiz.
Karşıdaki fin.
Evet arkadaşlar, buradan başladım. Bak midden başladıysan hızlı rush'ını atacaksın abi. Yapacağın hiçbir şey yok.
Çanta yolda.
Abi yapma.
Allah buraya geldi.
Abi yapma. Hop, ilk killini aldın.
Ben kaçar.
İlk killini aldın. Devam edeceksin arkadaşlar.
Dikkat.
Burada artık geri dönüş olmayan o akşamın ufkundayız.
Ben burada kaldım.
Bomba dostum yolda.
Aa.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Devam ediyoruz. Hızlı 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 hızlı. Hiç vakit kaybetmeden. Hiç vakit kaybetmeden. Bakıyoruz bu elemanlar enayi gibi
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde ele alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar Reisseniz bu pikleri atacaksınız ya.
Gel gel.
Bu piki atacaksın.
İndi.
Killini alacaksın, çıkacaksın yani. Reissin çünkü abi. Abi reissin. Abi yapma. Ay ay.
İyileşti.
Sudan lap lap yürüyenler var.
Şu.
Çanta yolda.
Spike ortada düştü.
Ultiyi aldık elimize.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
O.
Hat-trick.
Abi 120 ya. Hızlı hızlı pat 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 pat. Killleri aldık arkadaşlar. Abi Raze oynuyorsan alışacaksın bunlara. Raze oynuyorsan bada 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 bada.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Abi bak Raze sen bir düel var. Adamlar gördü bizi midde base'de. Midde B'de. Ne yapacak bu sefer?
Av başladı.
Buraya gelecek.
Duvar kuruldu. Ortada düşman görüldü.
Mid'de var bir tane.
Spike A'da düştü.
Mıknatıs.
Ne oldu bu sefer?
İyileş.
Sesimiz gelmedi ama olsun.
Böyle.
Ne yaptı? Adamlar şaşırıyor diyor. Karşısında görüyor Raze'i, bir anda pat ölüyor. O zaman ne yapıyor? Abi diyor ya ne yapacağız abi diyor. Şimdi ne yapacağız buradan? Tekrar peek atacağız. Ay, bu adamlar oyundan soğudu şu an. Şu an diyor ki ben bu oyunu oynamak istemiyorum kardeşim diyor ya. Ben bu adamın karşısında olmak istemiyorum diyor.
Düşman görüldü. Bomba dostum yolda. Biri gitti.
Birimiz gittiyse birimiz hepimiz, hepimiz birimiz. Birimiz onumuz. Onumuz yirmimiz. Nerede arkadaşlar? Info varsa
Mid'de var.
Hayır ya.
midde var, tamam, sıkıntı yok.
A giriyor.
Ayakta kalan son oyun. Spike yerleştirildi.
Dikkatli oynamamız gerekiyor. Çok dikkatli. Önümüze gelecek, buna bıçak atacağız. Gelmedi.
Başka? Hı. Çanta yolda.
NT diyoruz arkadaşlar. NT demekten başka bir şey yok ama sen raze main, sen ne yapacaksın abi? Orada QQ side'a gireceksin. Niye girmiyoruz arkadaşlar? Çünkü buraya Buğra montajla bir şeyler koy ya. Bir şey gelmedi aklıma, biliyor musun?
Ortada düşman görüldü. Dostlarımı yok edemezsiniz. Söndü.
Evet.
Yük kalmadı.
Hızlı hızlı hızlı.
Hadi bakayım.
Ayakta kalan son oyun.
Arkadaşlar Raze main'ler her side'ı tutamaz. Raze main'ler aktif oynar. Pata küte çata zıpla hop. Ama bu arkadaşlar ne yapıyor? Ya bu arkadaşlar saklanıyor. Ne yapacağız? Hop hop bir anda yanlarına geldik. Hop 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 hop. Neredesin kardeşim, buradayım aşkım. Bak kardeşimden aşkım ben. Nasıl nasıl nasıl? O vuruşları kesmen lazım. Mesela orada hemen çıkmam gerek. Attım bir Q'yu, ikinci Q'yu. Ça, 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 ça. Hemen çıktın oradan abi. Hemen oradan çıktın. Daha fazla durmadın orada. Mesela bir tane enayi gelecek karşımıza şimdi. Hiç gelmedi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bunlar bu arada A girdi.
Şuradan gelir gelirse ne diyeyim.
Lütfen.
Önümüze çıkabilir. Bir hain pusu bekliyorum çünkü.
Ne yapıyoruz? Attık. Allah belanı versin sizi. Allah. Her beğeni Sage'e bir kol. Başka hiçbir şey değil. Açıklama bu kadar bitmiştir.
Duvar atayım mı? Duvar. Atmayayım.
Çaktım.
Spike B'de düştü.
Spike birincisi. Bariyer kuruldu.
Ya onu yapmasaydın o bizde, orası bizdeydi.
Ha, şunu şuraya koyayım. Evet.
Çekilin yolumdan.
O,
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Taktikleriniz suya düştü.
Oho, bir anda tık tık, bir anda tık tık pat pat. Bu neyin FF arkadaşlar? Niye geldi bu FF?
canları sıkılmış. Adam vuramayınca. <laughs>
Biri konuşunca ben fokuslanamıyorum ya.
Tamam ben susayım.
Burak seni susturuyorum kardeşim. Lifetime amına koyayım. Bir dakika.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, hiç işe yaramayan takım arkadaşımızı susturunca... Oğlum çıksana önümden bak. İkimizi bir öldürttün.
Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Ah, sağ ol biraz. Yes be.
Hemen ne yaptık? Kır.
Dolduruyorum.
Böyle bir şeyde ne yapmamız gerek?
Duvar kuruldu. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Hemen 4'te 4'ümüzü atıp oyuna devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Teşekkür ediyorum kardeşim. Woohoo! Çok iyi, çok iyi. Yerimde duramıyorum ya. Raze oynadığım zaman yerimde duramıyorum abi.
Sonuna kadar savaşın.
Evet, bizde Omen kardeşimiz gitti. Nereye gitti? Kardeşim bir uyuyup uyanıp gelecek. Bir yüzüne su çarpacak. Ya böyle maçlarda ne yapman lazım abi? Q, Q, E, C. Şimdi en çok sen vuran olduğun için her el ultimiz geliyor arkadaşlar. Her el ulti atıyoruz yani.
Sabaha kadar.
Olmaz, böyle olmaz. Karşı tarafa da adil değil. Yapmamamız lazım ama ne yapalım, elimizden gelmiyor. Biz Raze oyuncusuyuz abi. Raze oyuncusu nedir? A'ya gidin, A'ya gidin. B'de ses var.
Senin için. Tut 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 tut. Biri indi. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Aa, 110 ya, ona ben 110 vurdum abi, 110 ya. O 110 ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle dilenci dilenci takım arkadaşlarınız da illaki yanınıza gelecek. Ne diyeceksin kardeşim benim? <laughs> O orb benim diyeceksin.
Savaş.
O orbu alamazsın diyeceksin. 4 saniye 3 saniye devam ki. Devam ki pompa ki. Baba. Baba ne yaptın ya?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bomba dostum yolda.
Kanka.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son.
Yeni mi başladın?
<laughs> Aynen.
Yeni başladıysan benim kanaldan Valorant nasıl oynanır videolarını izle kanka. Ben Bex bu arada YouTuber. Teşekkür ediyorum. 136 abonem var, gel.
İsim ne?
Çekilin yolumdan.
Bex kanka. 136 abonemiz var. Çok büyük bir topluluk değiliz ama ileride büyüyeceğiz arkadaşlar. Bak buradan da oyun içi reklamımızı yaptık ya.
İnşallah.
Oyun içi ya. Oyun içinden reklam yapar mı bir insan? Yaptık arkadaşlar.
Güm. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi.
Senin için.
Allah.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Aa, inanılmaz, inanılmaz. Brimstone oradan çık da kanka, oradan bir gerçek bir aim show gör.
Onlar oynasın.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Tamam hadi.
Dibine. Dolduruyorum.
İşi bitti.
Bu Q'yu niye attın kanka?
İyileştiriyorum.
Ya buna niye veriyorsun heal'ı? 90 ya, 90 vurdum adama. Kendine karşına bak. Evet karşına. Bura. Bak şimdi editörüm kötü oynayamaz. Bu yaşanmamalı. Şu an kendini gösteriyorsun.
Buğra'nın <laughs> götünü genişletme vakti arkadaşlar. Ama işte editörümüz kötü bir şey de diyemiyoruz ki.
Yazık oldu ya.
Yazık oldu arkadaşlar. Gerçekten gerçekten şu roundda yazık oldu arkadaşlar. Ama fark ederse kahreder arkadaşlar.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Olmaz, sıkıntı yok. Benim mentalü sağlık ve eşkal arkadaşlar. Gelin benimle oynayın. Şimdi buradan biri piklemedi. Baktık buradan biri pikledi. O adam öldü.
Ben kaçar. Bomba dostum yolda.
Altta olabilir. Bunlar pusmayı sever. Bu elolarda pusmayı severler.
Senin
Alın size.
Bu elolar pusmayı seven elolar.
Dolduruyorum.
Gördüğünüz gibi kontrol ede ede, kontrol ede ede gidiyoruz. Kontrol ede ede kur kanka. Biri de spike'ı alsın da mesela Sage götünü genişletmek zorunda kalmak istemiyorum kardeşim, hadi. Eyvallah adamsın sen. Ananı sikim, YouTuber olunca da kimseyi kıramıyorum, böyle ağzını yamuk bükmek zorunda kalıyorsun ya. 236 kişiyiz ama arkadaşlar gururlu bir
Tabii YouTuber olmak zor ya.
Aynen öyle kardeşim ya. 136 aboneyi nasıl doyuruyorum sen biliyor musun? Evet, bir AFK'mız var ama biz Raze main'iz. Bizi ırgalar mı? Irgalamaz arkadaşlar. Mesela o gerekmez Brimstone'un elindeki silah.
Hadi artık zafer.
Ha, tamam şeymiş. Cücük silahıymış. Ne yapacağız? Sage. Sage'e diyeceğiz ki at kardeşim elindeki. Dur kardeşim geçme. Ne yaptık? E'yi attık. Ne yaptık?
Söndü.
HS'yi attık. Yapacak hiçbir şey yok. Görmesek de atarız biz o HS'yi.
Allah'ım.
Biz o HS'yi görmeden de atarız. Mesela bir dakika şöyle yapalım.
Dolduruyorum.
Ya oğlum sal beni. Seni salamam. Sen benimsin. Benim. Benimsin lan.
Tut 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 tut.
Senin için.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kalmadı.
Beni kaldır, beni kaldır. Siktir.
Görev ayakta kalan son oyuncu.
Ne kaçırdım?
Spike B'de düştü.
Hadi geçmiş olsun.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Gördüğünüz gibi geldiği gibi öldü. Ananı no scope attı lan.
Karşı takım şanslı ya. Benim kötü olduğum ana denk geldi.
Harbi bu arada gerçekten lucky bunlar arkadaşlar. Yani şöyle gördüğünüz üzere daha orada şey yapmıyordu. Reload atıyordu. Anladın mı? Mermiyi süngüye takıyor ya orada, şey yapıyor böyle. O esnada prefire atarsan çok saçma gider o mermi.
Aynen.
Adam bana isabet etmiyor işte.
Aynen.
Bir AFK'mız var. Gene kötü değiliz. Gene kötü değiliz de işte. Mesela bu sefer ne yapacağız? O arkadaş buradan bakacak. Biz de yargısını dağıtacağız yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bu saygısızlığı yapmayacaktı bize. Bakmıyorsa ne yaparız? Böyle bir atarız.
Hadi bakalım. Öldü. Çarpıldı.
Harikasın sen. Girin.
Biri.
110 vurdum Phoenix'e.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet arkadaşlar, böyle durumlar her zaman Raze main'lerin başına gelir. Görüyorsunuz Amerika kıskanıyor.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
32 yani karşı rakip takımın kaç kat önündeyiz ama ne yaptı? Bizi bu kadar iyi oyuncu olduğunu bildiği için bizim takıma AFK kalacak.
Ben kaçar.
İsme bak. Haku Hayalet. Bu isimli birini gönderdi. Evet arkadaşlar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yük kalmadı. Bomba dostum yok.
Abi alırız biliyor musun? Yani bu köftelere vermeyiz aslında. Yaparız bu sporu. Niye? Raze main'im arkadaşlar.
Zor.
Arkadaşlar ben Raze main'im arkadaşlar. Sakin, sıkıntı yok.
Niye?
Arkadaşlar biraz daha, biraz daha efor. Biraz daha kendimizi verelim.
Çanta yolda. Hadi bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. <laughs>
Savunucular kazandı.
İyi oyundu.
Elinize sağlık arkadaşlar. Keşke elinizde olsaydı. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Raze main'seniz yapmanız gereken kritik hamleleri anlatamasam da gösterdim. Bu maçın içinde hop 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 vurduk. Ama önemli olan nedir burada arkadaşlar? Dirayeti kaybetmemek. Asla inancımızı kaybetmedik ama maçı kaybettik. Daha sıkıntı değil arkadaşlar. Gene de güzel oynadık. Takımımıza o motiveyi verdik. O zaman Bex kaçar.